Hakkari'de bir hafta içinde üçüncü kez kaçak altın ele geçirildi. Hakkari Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Şube Müdürlüğü ekiplerinin Yüksekova ilçesinde yaptığı çalışmalar sonrasında bir aracın çeşitli bölgelerinde gizlenmiş tam iki yüz yirmi bir kilogram gümrük kaçağı altın ele geçirildi. Altınların piyasa değerinin yaklaşık dört yüz elli milyon lira olduğu öğrenildi. Yapılan operasyonla ilgili açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden yaptı. Bakan Yerlikaya açıklamasında Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Yüksekova ilçesinde yakalanan bir aracın çeşitli bölgelerinde zula yapılarak gizlenmiş halde bulunan iki yüz yirmi bir adet her biri bir kilogram ağırlığında yabancı ülke menşeili altın ele geçirildi. Operasyonda üç şüpheli yakalandı dedi.